Şey de uzak dursun benden ya. Sağ ol.
Aşkım.
Hoş lan.
Diyorum.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Şaşkın hazır. Şurada biri var. Günlerini göster.
Ne?
Spike A'da düştü.
Gel gel. Dön A, dön A, dön A, dön.
Otur aşağı.
Bir düşman kaldı.
Dördü
Aa.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vurmuşum vurmuşum yüz doksan.
Emin misin?
Aşkım sen neden gülüyorsun? Komiyim değil mi?
Özür, özür dilerim ya.
Havada duruyorum bakın.
Komiyim değil mi aşkım?
Ya komik değilsin Jet, yaşın kaç koçum? Cevap ver.
on iki.
Spike yerleştirildi.
Engelliyorum, bay bay.
Hayır lütfen.
Hoş lan.
Ekle Instagram'dan.
Gecko? İyi.
Yol kesene.
Ne, ne oluyoruz? İyi de. Alo polis mi?
Tek tabanca.
Ah.
Çocuk şu be. Bok gibi oynuyorum ha. Geçen el çok güzel oynuyordum. Bu el bok gibi oynuyorum.
Ben seni taşırım aşkım.
Reyna senin niye arkadaş eklemen kapalı?
Efendim.
Şu an moralim bozuldu.
<laughs>
<laughs> Allah çarpsın ona baktım.
Gerçekten.
Yemin ederim arkadaş eklesene.
Yağmacı. Allah.
Harbiden Reyna, Reyna bize eklesene.
Yağmacı var. Siz dördünüz arkadaş mısınız sapıklar?
üç kanka.
Ha okey. Kim kim? <gasps> Bu çok güzel lan. Yok daha geliştirmedim. Şey bekliyorum. Ee,
Güzel olan sensin yani.
Sıra sende.
teşekkür ederim. Ee, şu kapanışı yapacağım da onun için oynuyorum gibi.
Ben sana yaparım kapanışı.
Ya bir defol git lan. <laughs> Allah Allah salak herif.
Sendeyiz kankuş. Kankuşu vurdular. Patlat şurayı pofu.
Başım bağlı diyorum hala diyor ki ben sana başlayacağım. Hoş lan.
Ha? Ben burada doğdum bile.
Ben Omen'ı ekleyeceğim.
Olmaz. Gölge çıkıyor.
Kötü bir şey mi Gekko?
Haksız sayılmaz. Haksız sayılmaz.
Kötü, kötü bir şey mi Gekko bu? Ee, neden deme öyle dedin?
Kör olmuş.
Nereden biliyorsun?
Ya öyleysem.
Hadi bakayım.
Ayakta kalan son son.
Yakalandım.
Neden olanlar yargılanıyor mu? Çok battın, sus.
Biz gayler haklıyız.
Bir nokta seçip saldırıyor.
Hepimiz şarkı dinleyin.
Bana alabilecek var mı acaba?
Benim kanka.
Teçhizat lazım.
Tamam oğlum yaşamayacağız eyvallah falan. Hayırdır amına koyayım.
<laughs> Friendzone'u aldın sandı da birazcık agresifleşti arkadaş.
Uç bakalım. Göster gücünü Pofu. İşte burada. Bunu aldım.
Çok saçma ölüyorum. Bu ne?
Spike saldıran başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı. Sen?
Ben neden platlarla oyundayım şu an?
Senin rankın ne?
Gold iki.
Sırf, sırf, sırf senin için golda düşeceğim.
Abart.
Yo gidiyorum zaten o yoldayım.
Aman.
<laughs>
Ha.
Aman. Hayırdır kardeş.
Ha. Grup?
Kap. Kaptık. Kardeşim kaptık biz manitayı.
Pardon. Kim
İslam.
Harbi şaka maka Reyna.
kaptın ya?
Reyna. Eklesene oynayalım kanka. Vallahi şaka yapıyorum.
Neden ya? Git. Aa, hoş. on iki
Çekilin yolumdan.
Pofuduk tarlası.
yaşındasın, olmaz.
Sikmeyeceğim lan.
Yapamazsın zaten. Jet. Tek bir soruyla eleyim mi seni?
Efendim?
Tek bir soruyla eleyim mi seni?
Ne konuda?
Ya evet ya da hayır demen gerekiyor. Soruyla soruyla cevap verme.
Tamam ben ne eğileceksin yani?
Nefret ederim. Ya soruya hala soruyla cevap veriyorsun.
Tamam sor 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 hadi.
Okey. Sor.
Boyun kaç?
Boyum.
Hı? Doğruyu söyle ama.
Tamam. Söz veriyorum doğru söyleyeceğim. bir yetmiş altı.
Hiç inandırıcı geldi.
bir yetmiş altı.
Olmaz ha. Yok. Teşekkür. Kapıya mı
Ben, ben, ben
Senin kaç?
çıkacaksın?
söyleyeyim mi?
bir seksen yedi.
Ben söyleyeyim mi?
Senin bir seksen yedi mi?
Ben de bir seksen yediyim. Ben de bir seksen yediyim.
Ya onun.
Reyna.
Efendim.
Reyna.
Şaka yapmıyorum bu arada kanka.
Reyna.
Spike yerleştirildi.
Merdivene tırmanırım. Merdivene tırmanırım.
<laughs> Merdivene tırmanırım.
Ya sus. Bak. yüz yirmi Phoenix ama almıştır can. Bir de ben Kürtçe biliyorum. Çok saçma bir
Ben
Ayakta kalan son oyuncu.
şey.
Olmaz kanka.
ben Muşluyum zaten. Ben Muşluyum.
<laughs> Ama bir şey diyeyim, Kürt değilim.
Ben Muşluyum. Çağbaşı babam bir köfte hatta.
Bariyer.
Aa, engelleyin lan şunu.
Var.
Neyi biliyorum? Küfür biliyorum. Çok saçma bir şekilde. Ee, Çabani başı mıydı? Nasılsın demek. Öyle bir şey biliyorum. Başı başıyı biliyorum.
Çobanın başı demek.
Başı başı iyiyim demek mi?
Çoban.
Öyle bir şey.
<laughs>
Yanlış hatırlamıyorsam o da.
Hayır oğlum, başı iyi demek. Başı baş iyiyim iyiyim demek.
Başı başın... Ha, peki.
Başı. Bak soruyorsun, soruyorsun kardeşim tamam mı?
Atayım.
Teçhizat lazım.
Çavani başı iyi misin? O da diyor ki başı tçavayı.
Önemli değil.
Hayallerini asla bırakma.
Yani ben hiçbir şekilde Kürt sevgilim falan da olmadı. Arkadaşım da olmadı. Nasıl biliyorum bilmiyorum.
Koş minik adam.
Daha önce hiç Kürt dinleyemedim ya.
Şaşkın uçuyor.
Ne diyorsun ya? Hadsiz. Ananı <laughs> artık et yemek istemiyorum.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Sen bana laf mı soktun Sage? Omen yaşın kaç?
yirmi üç.
Ay.
Spike yerleştirildi.
Silindi.
Bir düşman kaldı.
Reyna kaç yaşındasın?
yirmi üç.
iki bin birli misin?
Hı hı.
Ben de. Hangi ay?
Mayıs.
Hangi şehir peki?
Ben Şubat. Ben de Şubat.
Ankara.
Ben de Ankara'dayım.
Görevin daha bitmedi.
Şaka yapıyorsun.
Dolduruyorum.
Neresinde?
Yine aynı.
Bağlıca.
Keçiören.
Ne hoş.
Geleyim yanına yarın.
Sakin olun çocuklar.
Yok.
Birazdan tekrar başlayacağız.
Gelme. İstemiyorum.
Burada olmayı biraz fazla seviyorsunuz sanki.
Benim başım bağlı. Aklımı çelme.
Geleyim yanına yarın ya.
Bir kere boyun kısa.
Merdiven kullanırız.
Kesin.
To topuklu, topuklu ayakkabı giyeriz.
Olmaz. Hiç olmaz. Sana bir şey de ne olur.
Tamam sen bana bin.
Çayına çok iyi fırsat kaçırma.
Bakalım ne olacak?
Ama olmaz o. Arabası var mı? Evi var mı? Barkı var mı? Bilmiyorum.
Her şey var her şey.
Patlat şurayı pofu.
Araba ne?
Araba Mercedes G iki yüz kompresör Avantgarde.
Dur bir a- savaştayım. <laughs> Bekle.
Savaş demiyorum.
Bir tane daha yeni bir tane de Toyota Corolla.
Savaştayım ölüyorum. Dur bir.
Ama ben B M W'ciyim. Mercedes dediğin için helal.
Spike B'de düştü.
Götü boklu.
Jet, jet geliyor. Allah kahretsin. Pardon.
Şaşkın hazır.
Bir şey demedim ben.
Günlerini göster.
Gel dolaştırayım seni M beş'le. Kapışalım gel.
Gel.
Gel. Gel kapışalım bir. Vereyim eline.
Kaç beygir?
Nereden bileyim M beş işte.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dolaştırıyorum sadece arabayı. <laughs> Allah Allah.
Sen kendin zaten yüz beygir varsındır.
Gaza, gaza basıyorum gidiyor. Hayır bu arada. Gaza basıyorum gidiyor, frene basıyorum duruyor. Tamam bitti benim için bu kadar. L park yapamıyorum ama orası ayrı bir konu. Adama can ver.
Spike B'de düştü. Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Helal. Git bıçağı götüne tak onun, koş. Hain!
Olamaz.
Hain! Hain linçleyin.
Şu işi halledelim de keyfimize bakalım.
Olamaz.
Her aşk bir gün bitermiş.
Kız ne istiyorsun Allah'ın cezası seç. <laughs> Allah Allah. At yağmacıyı at.
Gardınızı düşürmeyin.
Al abla oyna.
Madem oynamak
Gelişmiş
Göster gücünü pofu.
istiyorsunuz.
değil ama. Tamam sen de bayan vibe'ı aldım ama. <laughs>
A'da düşman görüldü. Senin için.
Ne?
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır. Bakın nasıl kaçacaklar. Gölgeler durmaz.
Ayakta kalan son oyuncu. Son otuz saniye. Spike yerleştirildi.
Tek tabanca.
Gücünüzü toplayın. Bir savaş daha var.
Teçhizat lazım.
Sıra sende. Şaşkın hedef buldu.
İyileştirin.
Sendeyiz kankuş. Göster gücünü ufaklık.
A'da birden fazla.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu. Bu yarının son turu.
Hiçbir şey kalmasın. Harcayın.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Uç bakalım. Şurada biri var.
B'de düşman var.
Koş sana. Güzel.
B'de düşman var.
İğrencim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike yerleştirildi.
Toprağa dön.
Taraf değiştiriliyor.
Ya ama aslında bu kadar çatışmadan halledemez miydik? Aptal Radyanit.
Kral senin de... Pardon.
İçlerindeki ışığı söküp alacağım.
Şaşkın uçuyor. Şaşkını vurdular.
Ah! Ah! Dolduruyorum.
Ih! İyileşmem lazım.
İyileştiriyorum.
Ah.
Dolduruyorum.
Şş, geçti geçti. Buraya dikkat.
Bariyer kuruldu. Dolduruyorum. B'de düşmanlar var.
Şaşkın hazır. Şaşkın hedef buldu.
Görüşürüz. B'de düşman var.
Görüşürüz.
Dolduruyorum.
Spike taşıyıcımız düştü.
Hayır.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
İyi denemeydi. Rüzgar, yolu göster.
Burası. Burası.
Gökleri bile tutacağım.
Spike A'da düştü.
Dolduruyorum.
Spike bende.
Ah! Ah!
Taşıyıcımız öldü.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Son sayı.
Yok oluşa karşı sağ kaldım. Bunlar mı beni alt edecek?
Kalplerini sökeceğim.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Şurada biri var.
Gölge çıkıyor.
Günlerini...
Spike B'de düştü.
Bariyer.
Gölge çıkıyor.
Senin için.
Bir düşman kaldı.
Spike bende.
Son otuz saniye.
Sürpriz oldu galiba.
Peki sırada ne var? Şaşırtmaca mı? Aynen devam mı?
Madem oynamak istiyorsunuz.
Şaşkın uçuyor.
Spike A'da düştü.
Sendeyiz kankuş.
Skandal. Spike bende.
Spike düştü.
Çok iyi de oldu. Çok.
Spike bende.
Spike düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Savunucular kazandı.